Kart oynar. Arayalım. Düllüt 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 bülbül kütlüt bütlüt arıyor arıyor. Alo Pumpkin. Ne oldu Melon? Oğlum kart oynayak mı? Bak sana buradan bip. Yeter be bip. Yeter be. Oynamıyorum lan kart falan. Ya no, neden ki? Ya bip bip git. Ya tamam be. Kapatıyorum. Ula adam anama kadar sövdü. Ne oldu kardeş? T V Woman'ını mı arıyorsun? Şimdi sana T V Woman'ı göstereyim mi? Al. Evet göster göster. Adu Cat. Adam kelimesi e, oldu. Ayağım gitti, ben doktor gitmeliyim. İyi adama iyi aduket çektik ha. Hayırdır kardeş, mevzu mu var? He aga mevzu var. Ne mevzusu? Ya Pumpkin benden kart oynamıyor aga. Sen bana kart diye mevzu mu diyorsun? Hı. Bak sana buradan bir vur, bak vururum. Ha görürsün kart. Aduket. La da. İlk yardım. Ambulans. Aga bir kart oynayamadık ya. Aha. Ratingim vardı benim, unutmuşum. Ama yaram hala kaldı. Dur üstüme bir şey giyeyim de. Şimdi beni aa dayak yemiş demesinler. Abi ne? Hı, olur. Gözlük de olur. Yakışıklı güvenlik olur. En iyi pantolonum bu. Ama artık kimse beni kötü bir olduğumu anlayamaz. Niye kötü dedim de. Ben şapkamı da takayım. Şapkam en iyisidir. Acaba şapkayı hangi renk boyasam bugün? Da alsam. Yok ben mevzu da yok. Ben ben hmm, Beatbox da istemiyorum.
Bak şimdi uçarım. Heh. Şu Gray'den akıllı yok ha. He bir de Mister'sın ve sen. Mister Mister'sın. Sorma kim, kim olduğunu. Ya sen benim dün yüz liramı vermediydin. Al bunu. İlk yardım. Ambulans. Ha arkadaşlar. Kanala abone olup yaratmayı unutmayın. Ha. Ha. Yat yat baskın baskın yat yat baskın baskın. Yat yat baskın polis. Yat bak yat yat baskın polis. Yat yat baskın polis mi? Polis de kim? Yakışıklı güvenlik mi? Bu arkadaşlar bence yakışıklı güvenlik değil. Uçan güvenlik. Harbi uçtu adam. Like hadi baby. Bir beatboxçu adam arıyorum ya. Bir beatbox yapamadım. Bugün de kesin melon şeyle şey yap şeyle pumpkinle kart oynayacak da oynayamadı kesin. Aradığın kişi bu ya. Aa, aa, şarkını kes. Hoş bulduk da gidin be, sıktınız.
Ya beni sıktınız işte. Gidin la buradan. Gidin la buradan. Yeter be. Benden de Grey'den de iyisi yok. Evet. Git artık. Abi Sprinkler dünyayı ele geçirecek. Belki ele belet. Haklı birisi gerçekten kart oynamalıyız. Niye? mister Sim benim peşimde. Onun için onu kart atacağız. İyi fikir. Hemen bak şurada da geliyorlar ekipte. Ekiple kim? Onların ekibi yok ki. Ne ekibi yani, yalan söyleme. Geldiler bak, üç tane kişi. Bunlar ekip mi sayılıyor şimdi? Bence sayılıyor. Bir tekme attım, bunlar tek ters takla attı iki tane, bir tanesi. Ne oldu la bu ne? Arkadaşı onu dövdü. mister Sun dünyayı ele geçiriyor. Dın dın dın. Kanka ben Tunar'ın silahını aldım. Tunar'ın silahını mı aldın? Oğlum sen deli misin? Deliyim lan deli. Deliyim gözü koru deliyim. Kanka bunların işi bitti. Ben sana söyleyeyim. Bak sakın sıkma, onlar bizim arkadaş. Kanka ben sıkmayayım da atom bombası atayım. La. Ulan haberlere melon ve pumpkin çıkmış. Dünyayı patlatmışlar adamlar. Melonistan'a saldırı. Melonistan yerine Melonistan'a saldırmışlar. Aa geldi. Melon oğlum uçak mı sürmüyorsun artık? Hmm, ne oldu? Ulan beni de bindirirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Abi niye bismillah çektiğimi sormayın. Televizyon kendiliğinden açıldı aga. Eve cin mi girdi? Abi televizyon açıldı. Sizde de oldu mu? Bir kez de bizde televizyon kapandı. Neyse videoyu kestim, kusura bakmayın. Abi beni de bindir. Bak dikkat et, arkaya atıyorum seni. Tamam biniyorum biniyorum. Evet, gel. Aga geldim. Çünkü bir reklam çıktı onun. Nasıl reklam çıkıyor? Oyun mu bu? Aga işte neyse boş ver hadi sür.
Bastım gaza. Uçur beni kanka. Silahı da açtım. Açacağım. Silahı ben açayım mı? Açın aç. Açtım. O ne lan? Oğlum tomatoyu öldürdün. Tomatoyu öldürdük. Boş ver de. Abi fren tutmuyor. Motoru durdur. Motoru durdur. Durduruyor. Oğlum silahı da durduruyorum ben. Aa, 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 aa. Bu haberlerde gördüm, benim ikiz kardeşim ölmüş. Bir de uçak kaza yapmış, iki, iki yaralı varmış. Anam belim. La Melon kaza yapmışsın. He ya he. Ha sen bugün Pumpkin'le kart oynamayacağım mı? Yok artık. He, şu soruyu her zaman sormayın. Ana bomba gitti. Anam. Bu ne lan? Ulan ben yapacağın işe ben. Geri kaç, geri kaç. Aa, yere düştüm. Ee, aa, yere düştüm. Veya düşmedim, ben niye buradayım? Ay. Korktum. Ay, çocuk patlıyordu az kalsın. Çizim benden, tahmin senden dinini. Oha, uçan pompalı. Uçan pompalı değil, ben görünmezdim. Şimdi ama artık sana uçan pompalıyı göstereceğim. Pumpkin'le kart oyna. Salak, ben onu. O benim botumdu. <laughs> Arkandayım. La önümdesin, yalan söyleme. O benim robotumdu Pumpkin. Ne pumpkin'i be, ben kornum. Buradayım. Ya. Yalan söylersen gaysin. Gay miyim? Gay mıyım? Gay mıyım? He. O gay sensin.
Ula. Ben onun robotuyum. Ben zarar gördüm. O da zarar gördü. Ne oldu? Onun üstüne kendimi bir yere ateş edeyim. Çok güzelmiş. Bir daha sıkayım. Kendimi gebertiyorum. İlk yardım ambulans. İlk yardım. İlk yardım. Gittim. Siz like atıp da abone olmadınız. Olmadınız ha? Ne? Ne olmadılar sana ne? Sana ne yani? Bana mı ne mi? Ne sen, sen gel buraya. Sen gel buraya. Şimdi geç şuraya. Ya ne yapıyorsun? O uçuyor. Uçmasın. İpe bağladım seni. Ulan ne yapacaksın ki? Alacağım. Seni ı, geberteceğim. Kılıç uçtu bir tane daha. Şöyle takalım. Güzel gözüksün, insanlar korksun. Tabii korkarlar. Ee, galiba hata yaptım ben. Ben kaçıyorum. Ulan ne olmuş? Aha, bu benim Ready. Ready. Ready, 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 ready. İyi yedim seni. Ne oldu? Ready sen ölmedin mi? Ne ölmesi be? Bak böyle bir şey vardı, böyle yaratık. Tam mı ölüsü kafasını gördüm, korktum seni sandım. Oğlum ben buradayım artık. Sana bir şarkı yapayım mı? Dur lan, sen konuşmayı nereden öğrendin? Hmm, anneannem öğretti. Anneannem mi? He. Şunların silahını aldım, kendimi koruyorum. Ben de gittikçe delileşti. Oy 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 oy. Bak delirdi adam. Deli manyak yüzünden deli manyak bunu delirtti.
İkide bir kemiğini kırıyor. Garip bir şey yapıyor. Kendisini regen basıyor. Vay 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 vay. Kendisine asit basıyor. Asit mi? Hı. Bak. Adam kendine asit bastı adamım. Adamım. Arkadaşlar like etmeyi ve abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Ben de haberi verdi arkadaşlar. Like etmeyi ve abone olmayı. Aa! Aa!